Herkese merhaba arkadaşlar. 23 Ocak 2023'te yine sizlerle beraberiz. Bugünkü hisselerden bakacaklarımızda BIST 100'le başlayacağız yine. Ford, Turkcell, Enerjisa, Türk Hava Yolları, Şişe, Tekfen ve Petkim gibi birçok hissemiz bu video içerisinde yer alacak. Kısa ve öz anlatım şeklinde arkadaşlar sadece destek ve direnç noktalarına bakıp trend pozitif ya da negatif bunu yorumlayacağız. Günlük grafikte bakacağız. Günlük grafikte bizim trendlerimiz, pivot noktalarımız biliyorsunuz ki aylık olarak destek ve dirençleri vermekte. Şimdi BIST 100'le başlayalım. BIST 100'ün düşüşü artık bitmiştir. Gördüğünüz gibi MACD üzerinden de pozitif bir şekilde yoluna devam etmeye başlamıştı. Bu ayın pivot noktası 5261 noktamızda ve 5261 noktasının üzerine kırmayı başardık arkadaşlar geçen haftalardan. Tek tek yukarı yavaş yavaş çıkıyoruz. Tabii ki burada belli direnç noktalarımız oluşacak. Şöyle 4 saatlikten de baktığımızda haftalık olarak dirençlere bakın şu eski tepelerde 5600'lerin olduğu seviyeler bu gördüğünüz aynı zamanda eski seviyeye geliyor. Pivot noktasından baktığımızda bu değere dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Haftalık olarak zaten 5326 değerinin üzerindeyiz. Bu şekilde yol alıyoruz. 5671'i de kırdığımız takdirde kanalın üst bölgesine gelmiş olacağız. Şunu şöyle biraz endekse önem veriyorum. Çünkü endeks biliyorsunuz hani endeks bizim için çok önemli. Buradaki şu pivotlarımızı da kapatalım. Bakın arkadaşlar şu ana kanalımız vardı. Bu yükselen hız kazanan bir kanalımızdı. Ekim aylarından yani sezon yaz sonunda yükselen tekrardan bir trendimiz vardı. Birçok hissede de aynı şekildeydi. Endeks benzeri bir getiri sağlamıştı çoğu firmamız. Buradaki düşüşümüzle yılbaşından sonraki düşüşümüzle alt kanala geçmiştik. Şimdi tekrardan alt ana kanalımızın orta bölgelerinden toparlayarak üst bölgelerine doğru yön almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yükselmeye çalışıyoruz. Burada kanal tepelerine ve aynı zamanda eski tepelerimiz olan bu bölgelere dikkat etmekte fayda var. Nereye kadar gidebiliriz derseniz de yayılan süreçte bu ay içerisinde 5810 seviyelerine kadar yükselme sağlayabiliriz. 5261'in üzerinde kaldığımız sürece. Bu şekilde bakmak lazım. Evet, Ford'a bakalım. Arkadaşlar Ford benim için çok pozitif ayrışmış bir hisse. Portföyümde çok fazla yok ama yine de şöyle söyleyeyim size. Bakın pivotları kapatalım. Biliyorsunuz yükselen kanalda bu FIB destek ve dirençlerimizi çizdiğimizde, FIB kanalımızı çizdiğimizde yine burada da tek tek anlatayım. İki tepe arasında, iki dip arasındaki çizdiğimizde en yüksek tepemizi alıyoruz, baz alıyoruz ve bu Birçok hissede olduğu gibi burada da bize hedef olarak buraları gösteriyor. Bunu şu şekilde doğrulayabiliriz arkadaşlar. Destek ve direnç bölgelerimize baktığımızda aylık hedeflerde bakın üst bölgesi olan 851 değerine bizi ulaştırıyor ortalamalardan bakıldığında. Şimdi bizim yine Temmuz aylarında başlayan bir kanalımız var. Yükselen kanalımız normaldeki bu daha önceki dönemden daha farklı bir şekilde daha endeksle paralel bir şekilde yükselen bir kanalımız vardı. Bunun üzerine çıkmış olmamıza rağmen tekrardan yılbaşında bir geri düşüş sağladık. Fakat ileriye dönük bakıldığında benim için çok net söylüyorum, Ford'un 851 gibi bir hedefi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu demek değil ki 1-2 ay içerisinde bu rakama ulaşacak. Fakat önümüzdeki siyasi durumlar vesaireler, bu durumlar atlatıldığı takdirde şirketin bu rakamlara ulaşması için hiçbir engel yok. Yeter ki borsa BIST 100'de aynı şekilde endeksine devam etsin arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, pivot bölgemiz 488. Bu haftaki yükselmeyle beraber, borsayla beraber kendisi de aynı zamanda yükselen hisselerimizden bir tanesi. MACD'miz bakın trendi hiç bu üst taraftaki yükselen trendimizin son bulmadığını, aşağı inmediği takdirde son bulmadığını gösteren bir göstergemiz. Alt tarafta da histogramımız var zaten, bu da alttan pivotlarımızın yükselişini gösteriyor. Pardon, hissemizin yükselişini pozitif yönde olduğunu gösteriyor. Bakın buradan karşılaştırabilirsiniz. Kırmızıya döndüğü anda aynı şekilde negatif yönlü bir şekilde alçalmaya girmiş olsa da trendimiz, ana trendimizin olduğu bu çizgimiz, EMA'larımız, sinyalimiz yukarıya doğru, trendimiz üst tarafta tırmanmaya devam ettiğini gösteriyor. Ve trend de buradan pozitife girdiğini görebiliyoruz arkadaşlar günlük grafikte. 4 saatlik grafiğe baktığımızda zaten herhangi bir sorun olmadığını, burada trendimizin şu kısa vadede düşen trendimizin de pozitif yöne döndüğünü bakın ortalamalarımızın yükselmesiyle görüyoruz. MACD'miz de hemen hemen aşırı alım noktasına gelmiş arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. 532 değerlerini burada bize kısa vadede direnç olarak görebiliriz. Burada da baktığımız zaman şu bölgelerden bakın tepki aldığını görüyoruz. 532 seviyelerine dikkat edin. Daha sonrasında zaten önceki zirve aynı zamanda bakın bu çizdiğimiz kanalın üst bölgesi yer alıyor. Buraya da mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Ya bu iş böyle. Yani bu kağıda nereden girelim, nereden edelim derseniz günlük grafiği açtığımızda uzun vade girecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Hemen hemen MACD'miz pozitife dönmüş ve trendimiz de bu saatten sonra artık pozitif yönde gidebileceğini düşünebiliriz. Ama gün içinde alsat yapan arkadaşlarımız mümkün oldukça bir saatlik grafik üzerinden yani şu şekilde bir kırılım yapıp mesela ben bunu çok kullanıyorum. Bu çok işime yarıyor açıkçası bakın. Düşen trendin burada kırılımla hacimli bir şekilde kırıldığını ve tekrardan buraya onay alaraktan pivot bölgesinin üstüne çıkaraktan bakın yüzde kaç bir büyüme göstermiş, onu da bakalım.
Yani şu değerlerden pivot bölgesinin üstüne çıktığı yerlerden alınabilir. %10 şeklinde bir büyüme göstermiş. Bunu da göstermiş olayım size. Ama ben genellikle uzun vade günlük grafiklere bakıyorum. Şu anda 545 TL gibi bir değerimiz var ve pivot bölgemizin üzerindeyiz. Baktığımızda da R1 568, 612, 612, 692, 771 ve 851 değerini aynı yükselen trenddeki büyük direnç noktamıza, hedefimize doğru götüreceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama bunu da söyleyeyim size. Notlarımın arasında da bulunuyor. Bunu da ilerleyen günlerde bakacağız inşallah. Turkcell'e bakalım. Turkcell'de bu hafta pivot bölgemizin üzerinde çıkan hisselerden haftaya da güzel başlamıştı. Aynı şekilde geçen haftalarda. Ayın yarısını zaten bütün hisseler gibi bu da düşüşle devam ettirmişti. 32 seviyelerinden tekrardan bakın mumun yön değiştirecek haberiyle tekrardan yükselen bir trende girmiş oldu. 4 saatlik grafiğe baktığımızda zaten trendin negatiften pozitif kısa vadede yol aldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Şunları kaydırmayalım ama. Pivot bölgelerimizin her hafta mesela geçen hafta da üstüne çıkaraktan zaten dediğim gibi pozitif atmıştı. Bu hafta da aynı şekilde 37.78 bölgesinin üzerinde yer alaraktan 41 noktasına doğru yol almaya gidiyor arkadaşlar. Burada bakın şu bölgemiz bize direnç olacaktır. Aynı zamanda da yükselen kanalımızda bu noktamızda direnç görevi görecektir. Uzun vadeye bakıyorum arkadaşlar yine. Uzun vadede baktığımız zaman 41.68 bölgesine dikkat etmekte fayda var. 36.44 bölgesi üstünde olduğumuz durumlarda bizim hedefimiz şöyle baktığımızda bir değerimizin karşılığı olan şu bölgelerimize 49.50 seviyelerine doğru yükselme yaşayacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Tabii ki buralara gelmeden önce mutlaka bu kırılımlara dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Eski zirvelere yakın olan kağıtlarda giriş yapmadan önce şu çok önemli. Pivot bölgesinin üzerinde olması ve eski zirveyi görecek olması. Bunları mutlaka yaşayacaktır bu hisse. Bu bölgelerde eğer aşağılardan aldıysanız buradaki duruma göre hareket edebilir. Buradan geri sekme durumunda da zaten 41.68'e destek olacaktır. Ve ayrıca daha sonraki ayda da yükselmeye devam edecektir diye düşünüyorum ama seçim zamanında yaklaşıyor arkadaşlar. Lütfen işlemi buralardan giriyorsanız tepe noktalarına dikkat edin. Karınızı alıp biraz bekleyip burayı atlattıktan sonra hacimli bir kırılım geldikten sonra tekrar işleme girebilirsiniz. Yine belirteyim, yatırım tavsiyesi değildir ne yazık ki arkadaşlar. Çok uzun vadede şöyle de aşağıda bir trendimiz var ama onu da sileyim. Çok şey yapmayayım, kafa karıştırmasın Turkcell için. Bunları da yine notlarımızın arasına aldık. Büyük hedef olarak bizde 61.26 gözüküyor ama ben bu kadar Çıkabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Şöyle ana trendimizi çizdiğimizde, yani bu yaz sonunda başlayan trendimizi bizim şuralara kadar 45 seviyelerine kadar hani bu ay içerisinde gelebiliriz. Ama hedefim hani 50 seviyeleri, ama 45 seviyelerini çok rahat görürüz diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. RSI pozitif. Burada çakışmamızı görebiliyorsunuz. Bu yönde de hiçbir sıkıntımız yok. Enerjisa'ya geçelim. Enerjisa'da BIST 100'de biliyorsunuz elektrik şirketleri birçok XLK uyarıma rağmen uyarmıştım birçok videomda. Hisseler düşüyordu ama Enjsa bunların içerisinde en çok direnen hisselerden bir tanesi oldu. Güçlü kalan hisselerden bir tanesi oldu. Bizim için 24 olan maliyeti hissemizi biz tepelerde tabii ki işlemlerden çıkmıştık kırılımla beraber. Tekrardan portföyüme eklemedim ama beğendiğim hisselerden bir tanesi. Şunu söylemek isterim. 33.7'nin üzerinde yer alan bir Enjsa bugün hedef olarak 39 ve 43'ü gösteriyor. Aylık bazda da 56 gibi bir hedef var. Uzaktan baktığımızda şimdi şuradan yeni bir trend çizmemiz lazım aslında ama ben şöyle anlatayım size. Bu kanal kırıldığında bu kanalın çarpı ikisi hemen hemen olmakta. Yani şu kanalın çarpı ikisine bakalım arkadaşlar. Tekrardan çizeceğim ben size. Şöyle bir kısadan bir şey göstereyim. Yani 49-50 seviyeleri civarı bir kanal boyu gösteriyor. Onun haricinde zaten dediğim gibi birinci kanalın kırılımında kanalı ikiye katlama dediğimiz olayda da 2.688 49-50 seviyelerine bizi gösteriyor. O şekilde söyleyeyim. Şimdi bunu şu şekilde de gösterelim size. Fib kanalını. Çok önemli değil. Şunu şimdi şöyle çizelim. Şunu ortadan kaldıralım. Evet arkadaşlar. Şimdi anlatabilecek miyiz bakalım. Şimdi arkadaşlar bu iki değer arasında yüksek bir tepe seçiyoruz. Bunun burada olduğuna bakmayın. Burayı hedefledik. Burada hedefin bakın şu seviyeler yine 45'li seviyeler olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. 45'li 50'li seviyeler uzayan süreçte bu şekilde eğer bu trendi alta kırmazsa şu bölgeyi gördüğünüz gibi bu şekilde yükselişine devam edecek. Onu da belirteyim. Hedef olarak dediğim gibi 50'li seviyelerin üzerine gelebilir. 50 seviyelerini görebiliriz. Aynı şekilde hacim devam ederse arkadaşlar. MACD yönünden pozitifiz, RSI yönünden pozitifiz. RSI'miz şu anda 63-75 seviyelerine, 70 seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Yine aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar eski tepeler mutlaka aşılmalı. Bu durumda burada tepeden Direnç yiyebilir. İkili tepe formasyonu oluşabilir. Aynı bu diğer hisseler için de geçerli arkadaşlar. Eski zirvesini geçemeyen her hisse için tekrar o zirveye geldiğinde biraz sıkıntılar olabilir. Omuz baş omuz formasyonu olabilir. İkili tepe formasyonu olabilir. Bunun için RSI çok büyük yardımcınız olacaktır bize. Şimdi RSI'mizi bakın şu bölgelerde yüksek bir değere ulaşmış ve RSI'miz de burada 80'leri görmüş. Şunu şöyle özetleyeyim. Bakın bu bölgede ne yapmış? Bu bölgede 90 seviyesini gören RSI burada 80 seviyesini görmüş. Ama aradaki fark görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani burası yükselirken burası alçalmış. Yani demek istediğim olay, burada da buna benzer bir olay olursa, yani tepelerdeki uyumsuzluk bakın peşinde bu büyük düşüşü gösteriyor. Yani biz bunları yakalayabildik. Yakalayabildiğimiz için de elimizden çıkarmıştık bu kağıdı. RSI'deki uyumsuzluktan dolayı birçok hissede de olduğu gibi yakın şeylerde de yine RSI'larda olumsuzluk vardı. Bakın yine şuralardan bir negatiflik vardı. Hani çok güçlü olmasa da bu tarz şeylere dikkat etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Belli bir stop bölgelerinden dönüyoruz, çıkıyoruz alsatta. Uzun vadeli kağıtlarımız zaten aldığımız günlerden beri hiç daha portföy ekleme yapmadan yolumuza devam ediyoruz. Onda şu anda %200'ün üzerinde 250 civarı bir karımız var. Devam ediyoruz. Evet, Türk Hava Yolları'na geçelim. Türk Hava Yolları'nda pivot bölgemiz 137. 137 bölgemizin üzerinde çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 151 direncini kırdık. Kırdıktan sonra test ettik ve yolumuza aynı şekilde sağlam bir şekilde devam ediyoruz. Yükselende baktığımız zaman 162, 177, 192 ve 207 gibi bir şeyimiz var, hedefimiz var. Benim açıkçası hedefim şu anlarda, yani şu ayın bu şöyle söyleyeyim, günlük grafikte pivot bölgemizin aylık destek dirençlerini gösteriyor. Aynı zamanda yükselen trendin destek dirençlerine de bakıyorum arkadaşlar. Ay sonuna kadar hani 207'leri görmese de 200 TL'leri, en azından 190 TL'leri zorlayacağız gibi görünüyor. Birçok aracı kurumda Türk Hava Yolları için bu fiyatları zaten destekliyor, bilginiz olsun. Giriş çıkışlar için şöyle söylemek gerekirse de geçen haftalarda 130 seviyelerinde birçok kişiye alım yaptırdık bu hisseden. MACD'imizin kırılım yapmasıyla da ve pivot bölgemizin üzerine atmasıyla da kendisini sağlamlaştırmıştı Türk Hava Yolları. Bakalım, bunu da not aldık. Pozitif yönlü yükselmesine devam edecek. Eski zirvesi vesairesi kalmadı. Tamamen artık gördüğünüz gibi bu seviyeyi aşarak Türk Hava Yolları uçuşuna devam ediyor arkadaşlar. Benim teknik yönden en sevdiğim birkaç hisseden bir tanesi. Yani soranlara da çoğuna da Türk Hava Yolları diyorum. Alıyorsunuz, yatıyorsunuz aşağı diyorum. Aynı şekilde şişe içinde bunları söyleyebiliyorum arkadaşlar. Çünkü teknik yönden aynı zamanda temel yönden ileriye dönük Şişecam için konuşmak gerekirse çok büyük yatırımlar olan çok büyük firmalar, Türkiye'nin en büyük firmalarından bir tanesi de Şişecam aynı şekilde. İleriye dönük bakıldığında çok umut vaat eden şirketlerden bir tanesi. Evet, bu yükselen trendimizi bakın normalde şuradan da çizmemiz gerekiyor. Ama çok yatayda defansif bir şirket olduğu için yatayda belli hizaların üzerinden çıkamıyor. Ben uzun vade bakıyorum Şişecam'a ve tarih olarak da bakın 2021'den almışım baz. Buradaki yükselişini orta yüksek noktada konumlandıraraktan bakın gördüğünüz gibi yükselen trendde hedefin 58'e doğru çıktığını yavaş yavaş ağır ağır düşüşlerde bile bakın ne kadar düşmüş bakalım. Yani hemen hemen birçok kağıt gibi %20 civarında bir düşüş yapmış. Bakalım Türk Hava Yolları ne kadar düşüş yapmış arkadaşlar. Türk Hava Yolları da çok pardon. Bakın gördüğünüz gibi %16, %17 civarlarında. Şişecam aynı şekilde. Bakalım Turkcell'e bakalım. Bir kere kafanızda bu şeyi bitirin arkadaşlar. Turkcell'de bir %26'ya inmiş ama yani temel olarak şuralarda günü şurada bitirdiğini varsayarsak da %20 civarında bir düşüş. Ford'a bakalım aynı şekilde. Yani bu videoyu biraz uzatıyorum bu şekilde. Hani çok da şey değil ama %15 bakın arkadaşlar. Bu düşüşlerde, düzeltmelerde birçok firmada teknik olarak, temel olarak zaten hiç herhangi bir sorun yoktu ve defansif kaldılar. Birçok elektrik şirketi özellikle gelecek elektrikle şekillenecek politikasıyla beraber insanlar elektrik firmalarına yüklendi. Birçok şirkette fiyatının çok üstünde yer almasından sebebiyle bu düzeltmede %50'ye yakın, belki de %60'a yakın düşüş gösteren kağıtlar oldu arkadaşlar. O yüzden her ne kadar tıklanması, izlenmesi ya da sürekli bunlardan bahsediyorsunuz denilse bile bu hisseler geleceğe güvenle çıkmanızı sağlayacak hisselerdendir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Şişecam'a kaldığım yerden devam edeyim. Şişecam'da bu gördüğümüz bizim bir direncimiz vardı. Yükselen kanalda bu bölgeden biraz tepki almış gibi gözüküyor. Gün içerisinde baktığımız zaman MACD yönünden pozitifiz. Önceki süreçte zaten 41.59 olan pivot bölgemizin üzerinde çıkmışız ve yükselen kanalımızın yani yaz sonundaki endeksle beraber aynı şekilde bakın eşdeğer yükseliyor. Bu kanalımızın daha içerisine girmiş bulunmakta değiliz. 45 üzerine çıkmamız gerekiyor aslında bu hafta içerisinde ama bu ay içerisinde şunu şöyle bir uzatalım. Bu ayı bu kanalın altında bitirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yükselmeyle. Bu uzuna yayıp bu seviyelere doğru gelebiliriz. Şimdi şu 44 seviyelerin bulunduğu seviyelerin altına inmemesi de önemli arkadaşlar. Buradan geri çakılması durumunda. Bakın şurada bizim direnç bölgesi oluşmuş durumda şu anda gün içerisinde. Gün sonu bakalım. Gün sonu bitişlerde belki alımlar artarsa yukarıya doğru 45.18 yani pozitif yönde bitirebilirse bizim için iyi olacak. İki gün peş peşe kırmızı mum yakması pek de hoş beklenen bir şey değil. Buradaki direnç bölgesinin altına doğru sarkması bizi şuralara kadar 43'lere kadar geriletebilir. Fakat burada da şuradaki bölgeler gördüğünüz gibi bize destek olacaktır. Tekrardan 45 seviyeleri endeksle beraber yönlendirecektir diye düşünüyorum. Evet, RSI'mızda biraz böyle aşağı doğru şey vermiş, yön vermiş. Bu konuda dediğim gibi Şişecam'a biraz dikkat etmekte fayda var. Fakat uzun vade için söylüyorum. 41.58'in üstünde olduğumuzda bizim hedefimiz 58 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da sizlere söyleyelim. Evet, Tekfen. Tekfen benim ilk zamanlardaki çektiğim videolardan bir tanesi. O zamanlardan da bakmak lazım. Belki de şuralarda falan bir hedef vermiştik. Hedefimiz 45 dediğimizde 50'leri görebilir, hatta üstünü görebilir dediğimizde tek tek adım adım gördüğünüz üzere hepsini gösterdi arkadaşlar. 55'ten yılbaşında geri çaktı ve alttaki gördüğünüz yani koskoca Tekfen burayı kırmasına rağmen burada ikili tepe, belki bakın RSI'da görüyorsunuz, bakın tepe var, tepe var, RSI'yi görüyorsunuz. Burada bu düşüşün habercisiydi. Bununla beraber birçok insanı portföyden çıkarttırdık biz bu hisseyi. Onun haricinde de gördüğümüz gibi şu anda 47 seviyelerin aşmaya çalışan bir Tekfen var. Tekfen MACD'yi yeşile çevirdiği andan itibaren 47 seviyesini hacimli bir şekilde kırıp gün sonunu o şekilde bitirdiği takdirde yeni güne artık bu hafta içerisinde 55 seviyelere doğru yol alacaktır diye düşünüyorum. Tekfen'de ben FIB kanalı vesairesi çizmedim. En başından beri böyle yapıyorum. Bu kanalın da hiç şaşmadı. Zaten bu kanalı kırdığında da bakın şu şekilde bir şey yapmıştım ben sanırım. Onu silmişim. Onu tekrardan gösterelim. Yani şu kanal kadar bir yükselme yaşayabilir demişim ve kanalın bakın orta çizgisinden direnç yemiş arkadaşlar. Bu da bu şekilde kalsın arkadaşlar. Bunun için hedefimiz de bizim yine aynı şekilde 61'li seviyeler olaraktan söz etmek gerekebilir. Öncelikli olarak zaten bizim amacımız yani düşüncemiz 47'yi kırması. 47'yi kırdıktan sonra arkadaşlar bu kelimelere de dikkat edin. Hani öyle mi böyle mi böyle diyorsun böyle diyorsun muhabbeti olmasın. Net şekilde söylüyorum bakın. Borsada bu işlemlerde teknik analizde tamam temel analiz için bir şey diyemiyorum. Bu kadar da iyi olduğumu iddialı değilim. Ama teknik olaraktan baktığımızda arkadaşlar belli değerler var. Bu değerler hacimli kırıldıktan ve gün sonu o şekilde bittikten sonra işleme girilmesi gerekiyor. Bunu net olarak söyleyeyim. Yani girip de yani 47 nokta işte bilmem kaçta biz işleme girdik. Gün sonu işte şöyle oldu böyle oldu. Bu tarz işlemler olabilir. Burada Hisse burayı kırıp burayı kırdıktan sonra burada sağlam bir şekilde kaldığını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burayı pozitif görmeniz lazım. Yani borsada çok hani tersi işlem olmuyor spot işlemlerde ama kriptoda biz bunları daha önceden yaşadık. Kriptoda bunun önüne geçemiyorsunuz arkadaşlar. Bir bakmışsınız tam her şey uygun çıkıyor derken birden işte bir balina gelmiş, satış yapmış. Kağıt %20, %30 düşmüş anında yaşayabiliyorsunuz. O konularda dikkat etmekte fayda var. Ama borsada dediğim gibi 47.6 seviyesinin üzerinde kapattığı takdirde biraz daha pozitif, biraz daha pozitif zamanla kendisini toparlayıp kanalın üst bölgelerine doğru atacak bir tekfen var arkadaşlar. Daha önceki videolarımdan tekfen videosuna bakın lütfen, rica ediyorum. Ve oradaki benim açıklamalarıma tekrardan bakın. Kim nereye ne zaman gelmiş, çizmişiz ve yoluna gitmiş. Endeks şu anda yükseldiği için de aynı şekilde de yoluna devam ediyor. Burada eski tepelere bakın, 40, 50, 55'li seviyeler, 54'lü seviyeler dediğimiz seviyeler eski tepelere denk geliyor. Bu tepeyi görmek isteyecektir. Bu tepelere geldiğinde mutlaka RSI'lara bakın arkadaşlar. En azından 68 noktasını yakın, 68 noktasının üzerinde bir RSI değeri olması gerekiyor. Bu diğer hisseler için de geçerli arkadaşlar. Bunu tekrardan belirteyim. Evet, Petkim'e geçiyorum arkadaşlar. Petkim'de aynı Tekfen gibi bakın pivot bölgesini kırmaya çalışıyor. Hatta Tekfen yavaştan yavaştan kırıyor gibi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, 47.6 idi, 48.10. İnşallah gün sonunda bu şekilde bitirir. Bunu da artık pozitife çevirir ve kendisini de yukarıya doğru atar. Evet, Petkim'e bakalım. Petkim'de aylık olarak 19.02 seviyesi bizim için direnç seviyesi oluşturuyor. Şu anda pivot seviyesi. Bunun üzerine çıkması lazım bu ay. Bu ay bunun üzerine çıksın ki 22'leri, şu mavi çizgimizde yükselen fib direncimiz de aynı şekilde burayı bakın gösteriyor. 19.67 ve 22 seviyelerine doğru yükselme olabilsin. Petkim'e baktığımızda Petkim'de yine yılbaşından sonra bakın bu yükselen trendimizi alta kırdı ve bu trende tekrardan dönebilecek mi dönemeyecek mi onun savaşını bu hafta içerisinde verecek. Muhtemelen ben bu trendin altında şu şekilde bir yükseliş bekliyorum. Uzun vadede 22 ile 23'leri görebilir. Ama hacimli bir şekilde de yükselme olursa ona göre de göreceğiz. Burada dikkate almamız gereken şey 19.02'nin üzerinde kırması, MACD'mizin artık pozitif yeşil olması, trendimizin de yukarı doğru çıkması. RSI'miz zaten 50'li seviyelerden kırılım gerçekleştirdi gördüğünüz gibi ortalamayla. Pozitif yönde ilerlemeye devam ediyoruz. Aylık olarak baktığımızda da çok uzak olsa da 33 gibi bir hedefimiz var. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet, birçok hisseyi bugün sizlerle beraber yapmış olduk arkadaşlar. Videoyu bakalım gün içerisinde yayınlamaya çalışacağım.
Yayınlayabilirsem, sizlere de ulaştırabilirsem ne mutlu bana. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yaptığım paylaşımlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen eğer video çok uzun geliyor işte böyle böyle diyen arkadaşlarımız için mümkün oldukça alt tarafına ben açıklama kısmına da destek ve direnç bölgelerini yazmaya çalışıyorum. Büyük bir emek harcamaya çalışıyorum. Bu konuda lütfen sizlerin de yardımınızı bekliyorum. Destek olup beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. İyi günler herkese, bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.